Baydamar.
Baba dedim. Baba, babam. Son bir kez vur kapıya. Koşarak açmazsam tükür suratıma. Terliklerini ayağına getirir, hatta giydiririm babam. Son bir daha. Asla o sofradan erken kalkmam. Televizyon kumandası için surat asmam. Her akşam kahve bile yaparım sana. Sen sadece otur, ben çalışırım. Kazanır eve de bakarım. Gerekirse dilenirim. Bilirsin baba, dediğimi de yaparım. Bir poşet bile değmez senin eline. Alışverişi de ben yaparım. Sen tasalanma. Her şeyin en ucuzunu bulurum. Ayaklarım şişecek olsa bile fıldır fıldır dolaşırım. En ucuzunu bulurum, paramı çarçur etmem baba, söz. Söz baba, söz. Bir daha bir dediğini iki etmem. Edersem namerdim. Akşam yemeklerine de geç kalmak yok. Öyle arkadaşlarımla da gezmem. Seni 2 dakika fazla görebileceksem eğer, arkadaşlarımı da terk ederim. Sen yeter ki son bir kez gel. Öyle bir gel ki isyanım tövbeme karışsın baba. Ne olursun gel. Sadece son bir kez gel. Kokun içime sinsin. Küçüklüğümde hatırlar mısın, korkunca yanıma yatardın ya. Son bir gece daha yaslansın sırtın bana. Söz, bu sefer kıpırdamam. Son bir gece gelip yanıma yatsam baba. Korkuyorum. Çünkü çok korkuyorum baba. Hatırlarsan küçükken ben korktuğumda gelip yanıma yatardın. Tamam derdim, bak baban yanında derdin. Hadi son bir gece gel baba. Baba dedim. Baba, babam. Ah be babam. Beyaz bu sefer yakışmamış babam sana. Anladım ki esmerlere beyaz o kadar da yakışmazmış. Sen yapamazsın, duramazsın o karanlık mezarda babam. Ne olur son bir kez gel. İtirafla terfit arasında bırakma beni ne olursun. Öyle bir gel ki küfrüm tövbeme karışsın. Ne olur isyan ettirme. Ne olur kalk babam. Daha çok erken. Ne olur kalk. Daha yaşayacağımız çok şey var seninle. Oho. Üniversite diplomamı sen vereceksin. Kalk Allah aşkına kalk baba. Daha eşim diyeceğim insanla tanıştıracağım seni. Ne olur kalk baba. Dayanmıyor bu yüreğim. Yatma orada boylu boyunca.
Beyaz kefininle küstürme beni o renge. Beyaza küstürme baba beni. Kalk baba kalk, Allah aşkına kalk. Küfrüm tövbeme karışsın, yeter ki kalk. Son bir kez göreyim seni. Son bir kez yanıma yat. Ben korkunca bak, bak baban yanında de. Bana güven ver. Daha eşim olacak insanla tanıştıracağım seni. Daha torunların olacak, torunlarını seveceksin. Daha nice bayramlar göreceğiz baba kalk. Baba kalk. Beyaza küstürme beni.
Baydamar.